Selamlar dostlar, ben Muhammed Ali Kum. Karadot kanalına hoş geldiniz. Bugün Programming Design Pattern arasında bulunan Command Pattern yani komut kalıbı, şablonu diye çevirebileceğimiz konuyu ele alacağız. Command Pattern, yapmak istediğimiz işlemleri bir class sınıf oluşturup nesneye çevirerek işlemleri gerçekleştirmemizi temel alan davranışsal tasarım kalıbıdır. Ve böyle bir tanımlama fazlasıyla havada kalacağını tahmin ediyorum. O yüzden bu şablonun programlama tarafındaki işleyişini daha rahat anlayabilmemiz için öncelikle bir gerçek hayat örneği vermekte yarar var. Bir restorana gittiğimiz ve bir sipariş verdiğimizi hayal edelim. Biz bir olayın gerçekleşmesi için bir istekte bulunuruz aslında sipariş verirken. Garson da siparişimizi, isteğimizi bir kağıda not alır. Siparişe dair bilgiler artık bir kağıtta bulunuyor. Yani bir nesneye dönmüş oluyor isteğimiz. Daha sonra garson aldığı notu diğer siparişlerin de olduğu bir panoya, listeye asar. Garson burada sipariş bilgisini içeren kağıdı yani işleme dair nesneyi sadece iletmiş olur. Başka hiçbir işlem yapmamış oluyor. Daha sonra aşçı sipariş listesinden sırayla siparişleri hazırlar. Burada siparişleri hazırlarken ne müşteriye ne de garsona siparişe dair hiçbir şey sormasına gerek kalmadan işlemleri gerçekleştirebilir. Yani sadece sipariş bilgisini tutan kağıt nesnemizle etkileşime girer. Diğer nesnelerle gereksiz yere bir iletişim kurmasına gerek kalmaz. Bu yapı sayesinde hem nesneler arası gereksiz iletişime girilmemiş olur, hem siparişler belli bir sırayla işleme alınmış, hem de garson ve müşteri siparişin nasıl hazırlanacağı gibi işlemleri bilmeden bir istekte bulunup bir olayın gerçekleşmesini sağlayabilmiştir. Bu basitlik ve sadelikle sistem daha anlaşılır ve daha düzgün çalışmaktadır. Biz de sistemimizi yazarken bu şekilde görev bölümlerini yapıp daha sade ve düzenli bir sistem kurmuş olacağız. Peki bize sunduğu faydalar ne? En temel fayda, ana fayda aslında listeleme yapabilmemiz. Bu sayede istersek bu listeyi alıp işlemleri bekletebiliriz. Yine bu listeleme olduğu için kayıt tutup hangi sırada hangi işlem yapılmış bunları gözlemleyebiliriz. Veya geri alınabilir hale getirebiliriz işlemlerimizi yine listede olduğu için. Bu tasarım kalıbı sistemde 4 öge bulunmasını önemli, özellikle vurguluyor. Bir command'imiz olması gerekiyor, komutumuz olması gerekiyor. Bu somut, soyut ve somut halde iki farklı komut yapısından bahsedilebilir. Onlara örneğimizde değineceğiz zaten. Bir receiver alıcımız var. Komutu alıp işleyen nesne. Invoker nesnemiz olması gerekiyor. Komutların listelendiği veya çalışılması için o class üzerinde, nesne üzerinde tetiklendiği diğer nesne aslında. Client hangi komutun hangi alıcı üzerinde çalışacağını belirleyen nesne.
Ele alacağımız basit örnekte iki oyuncunun sırasıyla küpleri hareket ettirebildiği bir yapı bulunuyor. Bu şuradaki örnekte aslında bu class'ları zaten az sonra göreceksiniz. Nasıl ayırdığımızı, hangi başlık altına aldığımızı, hangi ögeler olduğunu görebilirsiniz. Command ile alakalı sınıflar ve kodlar halihazırda yazılmış halde bu örnekte. Ancak henüz birbirleriyle etkileşimde değiller. Az sonra göstereceğim örnekte. Yani karakterlerin, küplerin hareket etme yapısı, bu inputların kullanılması gibi şeyler sistemde hazır. Ama henüz command pattern uygulanmış halde değil yani özellikle. Öncelikle sistemin işleyişini ele alıp sonrasında command pattern ile ilgili oluşturduğumuz sınıfları ele alacağız. Son olarak da bu command pattern ile alakalı sistemi, kodları var olan sisteme nasıl entegre edebiliriz ve command pattern yapısını oluşturabiliriz? Bunu göstereceğim size örnekte. Özellikle sistemi sıfırdan yazmak istemedim. Çünkü var olan projelerde de bu değişiklikleri yapmak nasıl olur? Bunu görmeniz daha faydalı olacaktır diye düşündüm. Hem de bu videonun dışında bu hareket kodlarıyla vesaire konudan aslında bağımsız olan detaylara girmek ve vakit almak istemedim. Temel olarak bu şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi örneğe geçebiliriz. Örneğimizde iki adet küp bulunuyor. WASD tuşlarıyla bunları hareket ettirebiliyoruz. Ancak sırayla, sanki turn based ya da sıra tabanlı bir oyunmuş gibi hayal edebilirsiniz bunu. İlk önce W tuşuna bastım, bir küp ileri gitti. Sonra W tuşuna bastığımda diğer küp ileri gidecek. Bu sayede sırayla basit bir oynanış yapısı oluşturacağız. Oluşturduk daha doğrusu bu sistemde. Input tarafına dönüp bakarsak basitçe aslında bizim iki tane unitimiz bulunuyor. Bunları az sonra biraz daha detaylı değineceğim. Hareket sistemleri, hareket kodları bu unitler içerisinde bulunuyor. Daha sonra hangi oyuncuda sırayı olduğunu belirtmek için bir değişken tutuyorum. Hareketin bitip bitmediğini tutan bir değişkenim var. Bir de vektör 3 tipinde null olabilen bir değişkenim bulunuyor. Hangi yöne doğru hareket edeceğimizi belirleyen. Burada basitçe update içerisinde şunu yapıyoruz. Eğer bir hareket varsa herhangi bir işlem yapmıyoruz. Buradan geri dönüş, return ediyoruz. Eğer herhangi bir hareketin bitmesini bekliyorsak yani. Daha sonrasında WASD tuşlarıyla bu movement değişkenimize değer atıyoruz. Bunlara basıldığı durumlarda. Eğer movement'ın bir değeri yoksa o zaman tekrar return edip hiçbir işlem yapmadan geri dönüyoruz. Eğer varsa bu noktada hareketleri başlatabiliriz. Var olan active unit'i, yani sırası gelmiş olan birimi, kübü alıp bunun içerisindeki start move fonksiyonuna çalıştırıyorum. Ve diyorum ki ben bu movement değişkenimin değerini al. Vektör 3 işte sağ sol ileri geri hangisi verildiyse bunu start move fonksiyonuma veriyoruz. Daha sonra Bir coroutine başlatıyorum burada. Bunu da temelde yaptığım şu. Sadece var olan kübün, aktif olan unit'in hareketi bitirip bitirmediğini kontrol etmek. Bu sayede şu değişkenimi değiştiriyorum. Hareket başladığında bu true oluyor. Hareket bittiğinde de false oluyor. True olduğu sürece zaten geri dönüş yapıyorduk. Herhangi bir işlemle adımına devam etmiyorduk burada. Bu sayede bir kübün hareketinin bitirdiğinden emin oluyorum, yeni bir input gelene kadar. Bir de şurada basit bir fonksiyonum var. Eğer birinci karakterin sırasındaysa, oynama sırasıysa unit A'yı döndürüyorum aktif olarak. Yoksa unit B, yani ikinci kübü kullanıyorum. Temel olarak input'umuz bu kadar basit. Unit kısmını göstereyim. Unit'in içinde ne bulunuyor? Unit birim olarak çevirebiliriz bu arada. Burada genel olarak harekete dair değişkenlerimiz bulunuyor. İşte ne kadarlık bir mesafe hareket edebilecek ya da zıplamasında ne kadar mesafe hareket edecek ve yüksekliği ne olacak ya da ne kadar sürede hareketi tamamlayacak. Genel olarak bu şekilde. Burada iki tane asıl fonksiyonumuz var zaten hareketi sağlayan. Biri hareket komutu, basit bir lerpleme işlemi yapıyoruz burada. Hareket süremiz boyunca. Verdiğimiz pozisyon kadar ileri mesafe gidiyoruz yani. Bir de jump var. Burada farklı olarak normal move komutundan bir de y ekseninde yükseltip alçaltıyoruz geri. Bunların detaylarını girmeyeceğim. Zaten GitHub'da paylaşacağım. Linkini açıklamada bulabilirsiniz. Oradan isterseniz inceleyebilirsiniz. Temel olarak sistemimiz bu şekilde. Ama az önce bahsettiğim command pattern'e dair faydaların hiçbirinden yararlanamıyoruz. Ne geri alabiliyoruz, ne bir listemiz var, hangi anda hangi karakter hangi hareketi yapmış, buna dair hiçbir fikrimiz yok. Bunun için command pattern yapısını entegre etmeye başlayacağız. Şimdi ona dair detaylara girelim. Öncelikle ICommand interface'inden başlayacağım. Az önceki sunumda soyut ve somut hallerinden bahsetmiştim. Soyut halinde aslında command'i biz genel olarak bir taslak sunuyoruz. Class'larımızda hangi değişkenler olmalı veya hangi fonksiyonlar olmalı diye. Kanalda interface ve abstract class'la ilgili bir video var. Biraz eski bir video. Onu tekrar ele almam gerekecek büyük ihtimalle ama onunla da dönüp bir bakabilirsiniz buna dair. Bu konuya dair, interface konusuna dair. Temelde özetle şu ama interface oluşturduğumuzda ben diyorum ki bir command'in içerisinde execute fonksiyonu olmalı, undo fonksiyonu olmalı ve execute yani uygulayıp çalışılabilip çalışılamayacağına dair bir değişken olmalı bool tipinde. Burada ben bool kullanmayı tercih ettim. Bu komutun çalışılıp çalışılamayacağından emin olmak adına.
Eğer çalıştırılamazsa o durumda işte belki listeye almayacağım veya undo yaparken listeden çıkarmayacağım gibi işlemleri daha kontrollü şekilde yapabilmek adına her execute ya da uygulanan her komut bir değişken true ya da false bir değer döndürmesi gerekiyor bize. Bu şekilde ayarladım. Bunu yaptıktan sonra benim hareketle alakalı komutlar oluşturmam gerekiyor. Ancak şöyle bir durum var. Aslında ister zıplama ister normal kayarak hareket etme olsun. İkisinin de ortak özellikleri var ve ben bunları tekrar tekrar ikisini de tekrar tanımlamak istemiyorum. Hem hareket için hem ne kadar mesafe gideceği için gibi değişkenler ikisinde de olacak ortak. O yüzden öncelikle bir base class oluşturdum. Abstract class'ımı oluşturdum. Kendisi bu class gidip iCommand'den inherit ediyor. Kalıtım yoluyla miras alıyor. Burada bir hareket ettireceğimiz unit'e dair bir değişkenim var. Bir de harekete dair bir değişkenim var vektör 3 tipinde. Onun dışında dikkat ederseniz aynı command iCommand'de, yani interface'imizde olan can execute, execute ve undo fonksiyonları ve değişkeni bulunuyor burada da. Ayrıca bir de constructor'ımız, yani yapıcı fonksiyonumuz, kurucu fonksiyonumuz bulunuyor. Burada temelde şunu diyoruz. Ben bu nesne yarattığımda bu class'tan unit ve vektör değişkenlerini buna atayabileyim. Bu atamaları da bu sayede yapabiliyorum. Bu dediğim gibi basit hareketimizde de zıplama hareketimizde de olabilecek bir şey. Daha sonrasında simple movement'a geldiğimde bu sefer iCommand'den değil direkt movement command base'inden alıyorum miras, inherit olayını. Şurada basitçe yapıcı fonksiyonumuzu, constructor fonksiyonunu kullandım yine. Burada ekstra bir işlem yapmadım ancak isterseniz burada farklı eklemeler de yapabilirsiniz. Benim şu anda ihtiyacım yok. Execute kısmı bizim için önemli şu anda. Yani ben bu komutu gerçekleştirdiğimde, uyguladığımda ne işlemler yapılacak? Öncelikle unit'in, yani hareket ettirilmek istenen birimin hareket ettirilemeyeceğine bir bakıyorum ve bunu bir değişkene alıyorum. Eğer bu birim hareket ettirilebiliyorsa start move fonksiyonu çalıştırılıyorum hareket ettirilebilir haldeyse ve return olarak da yani hareket ettirilebildi mi ettirilemedi mi dair true ya da false değişkeni burada döndürüyorum. Undo'da da çok basit bir şey yapıyorum. Yine aynı işlemler tamamen. Ancak bu sefer hareketimin tersi yönünü eksi yazarak başına tersi yönde hareket etmesini sağlıyorum. Çok basit bir şekilde hem geri alabildik hem normal fonksiyonumuzu işleyişi devam ettirebildik. Bu tabii ki şu anda yapacağımız işlemin kolaylığıyla alakalı bir şey. Dikkat ederseniz start move fonksiyonunu çalıştırdım burada.
Daha sonrasında bir de zıplamayla alakalı jump movement command'imiz vardı. Bunu şu anda örnekte kullanmıyorum ama siz kullanmak istersiniz diye deneyin diye ekstra koyduğum bir komut bu. Burada da temelde sadece yine aynı işleyiş var baktığımızda. Sadece bu sefer Unity'nin içerisinde diyorum ki start move yerine start jump fonksiyonu çalıştır. Ve undo'da da aynı şekilde geri almada da sadece ters yöne bu fonksiyonu çalıştır diyorum. Bu kadar basit. Genel olarak command yapımız bu dört tane interface ve class'ı içeriyor. Sıradaki yapımız Command Recorder. Bu da Invoker olarak sunumda bahsettiğim yapıya denk geliyor aslında. Command'leri, komutları kendi içerisinde listeleyip daha sonrasında bunların çalıştırılmasını sağlayan komut. Burada çeşitli fonksiyonlar var. Bizim ama özellikle ele alacağımız bu yapıda şu anda bir execute command yapısı. Burada verdiğimiz komutu önce uyguluyor, daha sonrasında da listeye alıyor. Burada stack kullandım ben bunun için. Geri almada bize kolaylık sağlaması açısından. Bir de undo yapımız var. Undo fonksiyonunda da basitçe command stack'ine bakıyor. Bu stack'te herhangi bir şey yoksa return ediyoruz. Herhangi bir komut yoksa geri dönüyoruz. Çünkü geri alabileceğimiz bir komut yok. Daha sonrasında stack'te peek diye bir fonksiyon bulunuyor. En son eklenen elemanı alabiliyoruz burada. Last command'i, yani son komutu alıp undo ediyorum. Undo edebiliyorsam şayet ayrıca bunu da listeden geri çıkarıyorum. Command listesinden. Temel olarak bu. Bir de full undo diye bir şey var. Bu bütün komutları geri almak için sırayla hepsini tek tek undo ederek çalıştırdığım yapı. Undo fonksiyonuna gidip sırayla liste boşalana kadar, stack boş haline gelene kadar bunu çalıştırıyorum. Bu dikkat ederseniz mono behavior falan değil. Bunun da bir nesnesini oluşturacağız ve bunun üzerinden komut işlemlerini gerçekleştireceğiz. Burada ayrıca farklı fonksiyonlar var. Onlara detaylı girmeyeceğim ama az önce sunumda bahsettiğim gibi listeye almamız mümkün komutları. Yani şu fonksiyonu kullanarak bir komutu ekletebiliriz listeye. Daha sonrasında execute command on list fonksiyonuyla burada sırasıyla komutları çalıştırabiliriz. Bu tek başına listenin en başındaki komutu çalıştırıyor. Onu söyleyeyim. Bütün hepsini çalıştırmak istiyorsak da bu fonksiyonumuz var. Bunu da kullanabilirsiniz. Ancak ben şu anda bu örnekte tek tek çalıştırma olan execute command ve full undo'yu göstereceğim size. Evet, invoker'ımızı da göstermiş olduk bu şekilde. Şimdi player input'a dönersek burada bizim sunumdaki aslında client'a denk geliyor. Yani hangi komutun ne zaman çalıştırılacağına dair işlemleri yaptığımız class.
Burada öncelikle bizim bir invoker'a, yani command recorder'ı nesnesine ihtiyacımız var. O yüzden şu şekilde command recorder adında bir değişken oluşturdum. Daha sonra awake içerisinde bunu tanımlayabilirim. Recorder eşit new command recorder deyip bunun tanımlamasını yaptım. Bu noktada aslında çok fazla kontrollere dair, input'a dair bir şey değiştirmemize gerek yok. Basitçe yapacağımız şu olacak bizim. Burada komutumuz, daha doğrusu hareket miktarımız, hareket değerimiz belli. Şu noktada ben bir komut yaratmak istiyorum. Simple movement komutu yaratmak istiyorum. Simple movement komutuna dair bir nesne yaratacağım. Movement command dedim. Yeni bir komut oluşturacağım. Burada iki tane değişkenimiz vardı hatırlarsanız. Hatta base class'a gidelim. Diyorduk ki benim hareket edecek bir unit'e ihtiyacım var, birime ihtiyacım var ve nasıl bir hareket yapacak? Vektör 3 tipinde bu değişkene ihtiyacım var. Command'i yaratırken, komut nesnemizi yaratırken bunları vermemiz gerekiyor. Öncelikle aktif olan unit'i hareket ettireceğim. Ben bunu biliyorum. O yüzden active unit değişkenini aldım. Ve daha sonra nasıl bir hareket yapacaktım? Movement içerisinde, değişkenim içerisinde bu duruyor. Movement nokta value edersem bu değişkeni vermiş oldum. Şimdi temelde şöyle bir şey yapmamız lazım. Command Recorder'a gidip move, hatta recorder adındaydı değişkenimiz, pardon. Recorder'a diyeceğim ki şu komutu uygula. Bunu yaptıktan sonra tekrar dönüp bakarsak recorder'ımızda bu zaten verdiğimiz komutu uyguluyor ve daha sonrasında listeye alacak. Temel olarak basitçe işlemleri halletmiş olacağız bu şekilde. Daha sonrasında şunu tekrar çalıştırıyoruz. Dikkat ederseniz çok az bir değişiklik yaptım. Bunu yaptığımda sırayla komutları oynatacak ve listeye alacak. Geri alınabilirliğini de ekleyelim buraya. Genelde Z tuşu kullanılıyor. O yüzden if input diyelim, get key down, burada key code Z diyerek Z tuşuna basıldığında recorder'ın içerisinde burada full undo fonksiyonunu çalıştırabilirim. Full undo fonksiyonu tabi bu noktada IEnumerator olduğu için start coroutine ile çalıştırmam gerekiyor bunu. O yüzden start coroutine diyerek full undo'yu fonksiyonunu çalıştırıyorum. Sadece ufak eklemeler yaptık. Sistemimizde ekstra bir şey değiştirmemize gerek kalmadı bile. Zaten Unity'nin hareket fonksiyonu kendi içinde hazırdı. Inputlarımız hazırdı. Çok basit bir yapı kurarak bu commandleri eklemiş olduk. Şimdi şurada tekrar bir çalıştıralım ve nasıl çalıştığını görelim.
Sırayla tuşlara basarak komutları veriyorum. Hatta biraz farklılaştıralım hareketi. Ve Z tuşuna bastığımda herhangi bir işlem yapmıyorum şu anda. Otomatik olarak geri almaya başladı. Bunu tek bir hamle yapsam da geri alsam da yine çalışacak. Farklı rastgele şeyler de yapsam aynı şekilde çalışacak. Komutlarımızı çünkü bir listeye almış olduk. Ve o liste içerisinde istediğimiz gibi dolanıp istediğimiz gibi hareketler yapabiliyoruz. Biraz basit bir örnek oldu, onun farkındayım. Hatta işte bu şeylere girmedim diye kızan arkadaşlar olacaktır eminim. Niye işte hareket kodlarına falan detaya girmedim diye. Ama asıl size aktarmak istediğim kısım tamamen command yapısıyla alakalıydı ve onu aktarabildim diye umuyorum. Umarım faydalı olmuştur. Kafanızda soru işaretleri varsa yorumlara istediğiniz gibi sorabilirsiniz veya Discord kanalından gelip direkt olarak sorabilirsiniz. Ve genel olarak içeriğe dair örnek isteklerinizi de aynı şekilde yorumlara veya Discord tarafında iletebilirsiniz bana. İş sebebiyle dikkatinizi çekmiştir, takip edenler biliyordur zaten, farkındadır. İş sebebiyle genellikle çok fazla vakit ayıramıyorum. Biraz daha rahatladım diyebiliriz nispeten. Video çekmek de bana iyi geliyor kafa olarak da zaten. O yüzden biraz daha fazla vakit ayırmaya çalışacağım. Sizin de istekleriniz doğrultusunda daha faydalı içerikler üretmek isterim açıkçası. O yüzden muhakkak etkileşimde kalalım. <laughs> Genel olarak bu kadar bu video içinde. Kendinize iyi bakın diyorum. Bir dahaki videolarda, içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.